Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün ders işlemeyeceğiz. Bugün biraz sohbet edelim, biraz muhabbet edelim istedim. Malum yarın TEOG sınavına gireceksiniz. Dikkat etmemiz gereken hususlar hakkında tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Başlamadan önce size bir konuda da teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Kanalımız 20.000 oldu. Hatta şu an 21.000 kişiyiz. Artık çok büyük bir topluluğuz. 20.000 kişi olduk ve 2 milyon izlenmeyi de aştık arkadaşlar. Bunu birlikte başardık. Sizin arkadaşlarınıza tavsiye etmeniz ve destekleriniz bizi buralara taşıdı. Birlikte büyüdük. Daha güzel sayılarda ve daha güzel videolarda yine devam edeceğiz birlikte arkadaşlar. Hepinize desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başlayalım isterseniz. İlk olarak bütün TEOG öğrencilerinin sorduğu ve İsviçre bilim adamlarının bu konu üzerine çok çalıştığı bir soru arkadaşlar. Siz de çok merak ediyorsunuz biliyorum. Sorumuz: son gün ders çalışmalı mıyım? Son gün ders çalışmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu konuda öğretmenlerin çoğunun ortak görüşü bu. Sadece hani daha önceki ders çalışma tekniklerinde bahsettiğim gibi kendinize hatalarım, en çok yaptığım yanlışlar şeklinde küçük not defterleri tuttuysanız akşam onu hızlıca bir 5-10 dakika tekrar edersiniz, o kadar. Onun dışında ders çalışmayın, kafanızı fazla yormayın. Ne yapalım hocam? Ne yapın? Sınavdan önceki için neler yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar siz bir robot değilsiniz, makine değilsiniz. Onun için bir bedene sahipsiniz. Bir bedeniniz var, bir vücudunuz var. Yani bir canlı organizmasınız. Bundan dolayı onun dinlenmesi, onun beslenmesi önemli. Bu açıdan ona göre davranacağız. Peki neler yapacağız? Öncelikle en önemlisi erken uyumak için kendinizi zorlamayın arkadaşlar. Ben mutlaka erken uyumalıyım, iyice dinlenmeliyim. Böyle yaptığınızda daha önceki tecrübelerinizden de bilirsiniz. Ne oluyor? Yatıyorsunuz, bir sağa dönüyorsunuz, bir sola dönüyorsunuz ve bir türlü uyuyamıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz gecenin yarısı ve sabah uyandığınızda çok yorgun oluyorsunuz. Normal günlerde kaçta yatıyorsanız aynı saatte uyumaya çalışın arkadaşlar. Böyle kendinizi çok kasmayın. Keyfinize bakabilirsiniz, rahatlarsınız, eğlenecek işler yaparsınız. Ama dikkat edin, bir yerlerinizi kırmayın, sakat sakat girmeyin ya da sınavınızı etkileyecek işler yapmayın arkadaşlar. Ailenizle zaman geçirebilirsiniz, açıp televizyonda bir şeyler izleyebilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? Artık hazırlandınız, emeğinizi harcadınız. Sınava girip emeğinizin karşılığını almak. Bu kadar. Başka bir şey yok. Ve sınavdan önce sınav esnasında size lazım olacak kaleminiz olsun, silginiz olsun, kalem tıraşınız olsun ve özellikle kimliklerinizi yanınıza almayı unutmayın arkadaşlar. Geçen yıldan TEOG sınavında görevliydim. Bir öğrencim kimliğini yanında getirmeyi unutmuş. O kadar çok üzüldü ve o kadar ağladı ki. Annesi de işteymiş, annesi gitti taksiyle geldi falan. Bayağı uğraştılar. Çok da üzülmüştüm. Sınavını etkiler diye de çok üzüldüm ama çok şükür etkilememişti. Bu açıdan ne yapıyorsunuz? Akşamdan kendiniz her şeyi hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın. Akşamdan hazırlarsanız sabah telaşıyla kafanızda karışmaz. Her şey hazır olur. Bu arada bu seneki sınav uygulamasında kesinlikle takı, saat hiçbir şey götürülmüyormuş arkadaşlar. Bu açıdan da dikkatli olun. Yanınıza gereksiz eşyalar almayın. Şimdi gelelim sınav sabahına. Arkadaşlar öncelikle güzel bir kahvaltı yapacağız ama normal bir kahvaltı yapacağız. Böyle insan gibi yiyeceğiz. Yani böyle midenizi ağrıtacak ya da daha önce yapmadığınız şekilde kahvaltılar yapmıyoruz arkadaşlar.
İkinci olarak mümkünse sınava yalnız gidin. Anne babanızla gitmenize gerek yok. Her gün gittiğiniz bir okul zaten. Aynı sınıfta sınava gireceksiniz. Hayır, eğer aileniz sizi çok destekleyici, moral verici şekilde destekliyorsa problem yok. Beraber gidebilirsiniz. Ama bazı aileler çok stresli oluyor. Sınav aralarında geliyor, ne yaptın, ne ettin diye sorular soruyor. Bir sonraki sınav için motivasyon düşüklüğü olabiliyor. Bu açıdan yalnız da gidebilirsiniz. Ama ailenizle iletişiminiz iyi, moral veriyorlarsa bu açıdan beraber gitmeniz de iyi olabilir. Rahat edeceğiniz giysiler giyin arkadaşlar. Hava durumuna bakın. Podyuma çıkacağım, çok güzel olmalıyım falan şeklinde kendinizi kasmayın. Böyle rahat bir şeyler giyin. Kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız öyle gidin. Yani Nurella'nın karşısına geçmeyeceksiniz ya da Ivan Esert'in. Ne yapıyorsunuz? Ben bugün çok yakışıklı olacağım diye kasmıyorsunuz. Rahat giyiniyorsunuz. Hava durumuna bakarak giyinin tabii. Böyle buz gibi havada kısa kolla gitmeyin. Sınav esnasında karşılaşacağınız en büyük probleminiz sınava ilk başladığınız anda sanki her şeyi unutmuş hissine kapılıyorsunuz. Aklınıza hiçbir şey gelmiyor. Kasmayın. Bu sınav heyecanından kaynaklanan bir şeydir. Yapacağınız olay şu. Nefes egzersizleri vardır. Onları yapabilirsiniz. Derin nefesler alıyorsunuz. Bunların egzersizlerini öğrenebilirsiniz. İnternette mutlaka vardır bir yerlerde. Bunu neden söylemek istedim? Bunu herkes yaşıyor. Ne yapmıyorsunuz? Heyecan ve stres yapmıyorsunuz. Bunu atlatmaya çalışıyorsunuz. Bu kadar. Sınav esnasında aynı soruda çok zaman kaybetmeyin arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bir soruda çok zorlandınız. Baktınız çıkmıyor. İşaret koyun yanına. Devam edin. Daha sonra geri döndüğünüzde daha kolay çözeceğinizi göreceksiniz. Hem zaman kaybetmemiş olacaksınız. Bu arada zaman açısından da hiçbir problem yok. Resimdeki adam kadar da rahat davranmayın. Yaşadığım bir şey. Geçen sene öğrencilerimden birini dışarıda bekliyorum. Bir baktım 23 dakikada çıktı. Niye çıktın? Hiç hocam keyfine dedi. Yani bu kadar rahat bir insan görmemiştim. Ben çok şaşırmıştım. O kadar emek harcamışız, o kadar çalışmışız. Ne yaptın? Hiç keyfine salladım çıktım. Yani bu kadar da rahat olmayın. Ama zamanında sorun etmeyin. Zamanı sorun ederseniz heyecan olur ve telaşlanırsanız hata yapma riskiniz artabilir. Soruları dikkatli okuyoruz. Altı çizili, koyu yazılan yerlere de dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bunları zaten biliyorsunuz. Sınav aralarına gelince arkadaşlar, sınav aralarında soru muhabbeti yapmayın kesinlikle. Bu bütün eğitimcilerin, bütün rehberlikçilerin ortak kanısıdır. Sınav aralarında bu muhabbeti yapmaya giriştiğinizde bir sonraki sınav için moraliniz bozulabilir. O açıdan ne yapmıyoruz? Hiç bu işlere girişmiyoruz. İhtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Havadan sudan konuşabilirsiniz. Böyle çok meraklı arkadaşlarla bu muhabbetlere girmeyin. Bu videoyu çekme amacım aslında benim anlattıklarımın birçoğunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz ve öğretmenleriniz zaten size bu konuları anlatmıştır. Benim tek amacım size başarılar dilemektir. Hepinize gerçekten yürekten başarılar diliyorum. İnancınızı kaybetmeyin, mutlaka başaracaksınız. Yarınki sınav hakkındaki duygularınızı ve düşüncelerinizi de yorum kısmında paylaşırsanız sevinirim. Şu anki ruh halinizi anlatabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki derste görüşürüz.